Evet değerli arkadaşlar, Efkan Hoca'yla Görme Engelliler E K P S S kanalına, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz atmosfer ve katmanları olacak. Atmosferde neler oluyor? Atmosfer hangi katmanlardan oluşuyor? Bu katmanların her birinde hangi olaylar meydana geliyor arkadaşlar? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Ancak e, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip e, ihtiyaç duyan diğer arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Diyerek bugünkü dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bugün ne demiştik? Atmosfer ve katmanları. Şimdi dünyamızın biliyorsunuz ki geoid bir şekli vardı. Ve bu geoid şeklinde insanların yaşayabilmesi için biz en önemli neye ihtiyaç duyuyorduk? Atmosfere. Yani atmosfer olduğu zaman bizi birçok etkenden, güneşten gelen ultraviyole ışınların korunması e, gibi birçok faktörden bizi koruyordu atmosfer. Bu atmosfer tek bir katmandan meydana gelmiyor arkadaşlar. Birincisi nedir? Ee, tabii ki en alt katman, yani yer yüzeyine en yakın olan katmanımız troposfer. Şimdi troposfer dediğimiz katmanda arkadaşlar ne oluyor, neler oluyor? Birincisi yeryüzeyine en yakın olan katmandır. İki, iklim olayları, yağmurun yağması, karın yağması, rüzgarlar, fırtınalar, e, dolular gibi tüm iklim olaylarının meydana geldiği katman hangi katman? Troposfer katmanıdır arkadaşlar. İklim olayları neredeymiş? Bu katmanda meydana geliyormuş. İkincisi, su buharının yüzde doksan dokuzu nerede bulunuyor arkadaşlar? Bu katmanda bulunuyor. Zaten iklim olaylarının meydana gelmesinde de e, su buharının yüzde doksan dokuzunun burada olmasının doğal olarak büyük bir etkisi var. Üçüncü maddemiz, e, tabii ki suyla birlikte diğer gazlar. Şimdi gaz dediğimiz olay, e, siz hani şey diyebilirsiniz işte ya tüpte de gaz var ama işte hiç ağırlığı yok gibi düşünebilirsiniz. Ancak böyle bir şey yok. O gazların da kendi içinde bir ağırlığı var. Ağırlığı olduğu için atmosferdeki tüm gazların tüm gazların yüzde yetmiş beşi hangi katmanda arkadaşlar? Bu katmanda yer alıyor.
Evet arkadaşlar, bir diğer dördüncü maddemiz nedir? Hafif ticari uçaklar, helikopterler hangi katmanda uçar? Yine troposfer katmanında uçuyor arkadaşlar. Sonra beşinci maddemiz nedir? Tabii ki e, atmosferin kalınlığı. Şimdi atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe incelir. Nedeni nedir? Mesela birinci nedenimiz yer çekimi. Ekvatorda biliyorsunuz ki yer çekimi daha az ve çekirdekten daha uzakta. Yer kabuğunda bulunan çekirdekten çok daha uzakta yer aldığı için e, atmosferin kalınlığı fazla. Bir diğer nedenimiz dünyanın günlük hareketindeki dönmesinden dolayı savrulması ve bunun yüzünden, daha doğrusu bundan dolayı yine atmosferin kalınlığı nedir arkadaşlar? Kalındır. Kutuplara gidildikçe bu kalınlık incelir. Bunu unutmuyoruz. Ve son olarak da sıcaklık. Ee, arkadaşlar atmosferde her iki yüz metrede bir derece yukarıya doğru çıkıldıkça ne oluyor? Sıcaklıklar bir derece azalıyor arkadaşlar. Yukarıdan aşağı inerken de iki yüzde bir derece değil, yüz metrede bir derece ısınıyor. Yani bunu birbirine karıştırmıyoruz. Yukarıya çıkarken iki yüzde bir derece azalıyor. Yukarıdan aşağı inerken yüz derecede bir derece ısınıyor. Bunu size şöyle de verebilir. Yukarıya çıkarken her yüz metrede sıfır nokta beş derece diye de verebilir. Matematiksel olarak düşündüğünüz zaman aslında doğrudur. Çünkü yüzde sıfır nokta beş ise iki yüzde bir derecedir. O yüzden bu ayrımı dikkat ediyoruz. E, troposferin özellikleri bu kadar deyip bir diğer katmanımız olan stratosfere geçiyoruz arkadaşlar. Stratosfer katmanının e, önemli olarak hangi özellikleri var dersek arkadaşlar, iki tane özelliğimiz var. Birincisi jet rüzgarları hangi katmanda görülüyor? Bu katmanda görülüyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Jet rüzgarları neredeymiş? Stratosfer katmanında yer alıyormuş arkadaşlar.
Bir diğer stratosferin en önemli özelliği e, bizim de hayatta e, sağlıklı nefes alıp e, düzgün bir iklime sahip olmamız için mücadele eden en önemli özellik olan ozon tabakası nerede arkadaşlar? Stratosfer katmanında yer alıyor. Bunu unutmuyoruz. Tekrar söylüyorum. Stratosferde hangi özellikler vardı? bir. Jet rüzgarları bu katmanda görülüyordu. iki. Ozon tabakası nerede? Bu katmanda yer alıyor arkadaşlar. Bir diğer katmanımız, üçüncü katmanımız. Hangi katman? Mezosfer. Mezosferin olayı ne? İki tane önemli olayı var. Bir, uzaydan gelen meteorların, gök taşlarının parçalandığı katman hangi katman? Tabii ki mezosfer katmanıdır. Bunu unutmuyoruz. Sonra bir diğer özelliğimiz en soğuk olan katman hangi katman? Tabii ki mezosfer katmanıdır. Bunu unutmuyoruz. Meteorların parçalandığı ve en soğuk olan katman hangi katman? Mezosfer katmanıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer katmanımız hangi katman? E, termosfer katmanı. Termosfer katmanının içerisinde iyonosfer katmanı bulunuyor. Bu katmanın en önemli özelliği şudur. Radyo dalgalarının, radyo frekanslarının iletildiği katman hangi katman? Tabii ki iyonosfer, yani daha doğrusu e, termosferin içerisinde bulunan iyonosferden dolayı termosfer katmanıdır. Bunu unutmuyoruz ve aynı zamanda termosfer e, atmosfer katmanları içerisindeki nedir arkadaşlar? En sıcak olan katmandır. Bunu unutmayacağız. Son olarak en dış katmanımız olan hangi katman? Egzosfer katmanıdır. Egzosfer katmanı ile ilgili bilmemiz gereken tek şey atmosfer katmanları içerisindeki en dış katmandır. Ee, uzaya en yakın olandır. Yer yüzeyine en uzak olan katmandır. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Bunun haricinde atmosfer katmanlarıyla alakalı bilmemiz gereken başka bir özellik yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki derslerde yine hep beraber burada buluşmak üzere. Kanalımı takip edip beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. İhtiyaç duyan diğer arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın. Diğer derste görüşmek üzere.